Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sıla Türkoğlu'nun yepyeni muhteşem görüntüleri geldi. Neler oluyor arkadaşlar, hiç görmediğiniz, herkesi şaşırtan müthiş fotoğraflarıyla karşınızdayız. Yepyeni olay yaratıcı şok fotoğrafları hemen sizlere de sunuyorum. İzlemede kalın arkadaşlar, muhteşem görüntülerimiz gelecek. Yeni özel görüntüleri hemen sizlere de bölüşüyorum. Neler oluyor, herkese şok eden yeni özel fotoğraflar için kanalıma geçit edip abone olursunuzsa sevinirim. Yepyeni özel fotoğraflarımız gelecek. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.